Bugün Minecraft'ta zengin oluyorum. Oyuna seviye bir çapulcu gibi başlayıp hey bana para verir misin? Çok çalışarak para kazanacağız. Hem de çok fazla para. Hey biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey bir de videoyu beğen. Bakalım bugün ne postası gelmiş. Aa bir şey gelmiş. Haciz mi? Bu ne? Oğlum evime haciz mi geldi? Bu ne? Bunu yanlışlıkla koymuş olmaları lazım. Bu ne? Beyefendi siz kimsiniz?
Ben hacizim.
Haciz misin? Niye geldin ki?
Borçların arttığı için evindeki eşyalara el koyacağım. Hatta direkt evine el koyacağım. <laughs>
Ya nasıl ya, benim borcum mu varmış? Allah, izlenmeler düştü ya. Paraları ödeyemedik. Tamam. Adam hiç de sormadan. Oğlum ne yapıyorsun? Kapıyı bari kilitleme, eşyalarım içeride kaldı. Lan ekmekleri akrabalarımı falan alsaydım bari. Mühürlediler ya, evimi mühürledi. Dayı lütfen aç, bugünlük bari kalayım evimde. Ne yapacağım?
Alo, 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 Emar, Emar, Emar evime haciz geldi.
Burak ne yapıyor? <laughs> Burak ne oldu? Bu ne? Haciz mi geldi? Kanka benim eve de geldiler.
Kirayı ödememişim.
Benim eve de geldiler. Kapıyı mühürlediler baksana.
Oğlum harbi mi değil?
Evet evet.
Tek bu arabam kaldı, onu da şey yaptım, çektirmeden kaçırdım da. Az bir dakika, bu mühürlendi.
Sırtına kağıt yapışmış. Dur dur, sırtına kağıt yapışmış, alayım şunu.
Aa.
Kanka kağıt, haciz kağıdı sırtına çok pis yapışmış, çıkmıyor. Kanka gel Zod'a bakalım, Zod'a. Benim ev artık gitti, ben daha giremem bu eve.
Giremeyik.
Bin bin. Arkana binemiyorum. Bu çok küçük. Neyse koşarak geliyorum, gel. Zod'a bakalım.
Emir zaten aynı hızda gidiyor. Bak çok şey yapmaya gerek yok.
<laughs> Ön kaldırıyor baksana. Lan Zod.
<laughs>
Oğlum buna ne oldu? Ağlama oğlum.
Zod ne oldu?
Ya oğlum ya, o benim haciz geldi ya.
Oğlum ne oldu lan?
Ya bak bir tek, ben bir tek bunlar kaldı ya.
Oğlum bu elindeki ne?
Vallahi bak bunları yiyorum ya.
Oğlum adam zehirli çürümüş patates yiyor be. Lan dur dur,
<laughs>
Oğlum adamı...
zehirlendin.
Kanka adamın evi var. Ben bunları indiririm Emir. Az bana benim kılıcı getir.
Kanka indirme indirme, başımızı belaya sokacaksın ya.
Kılıcı getir.
Ya Aciz abi, abi bari bilgisayarımı alayım, LOL atacağım.
Oğlum birinin bir şey yapması lazım Emir. Ve bu kişi benim. Ekmekle vuracağım. Çık. Ekmekle vuracağım.
Oğlum nimetle vurulur mu? Niye vuruyorsun adama?
Çıldırttınız lan beni.
Rahat dur be kurbağa, rahat dur.
Oğlum o kadar güçlüsün ki adama hiçbir hasar bırakmadın.
Hasar bırakamadık. E, nimet var diye muhtemelen.
Benim hiç halim yok.
Lütfen.
Üç gündür bozuk potato yiyorum.
Beyler. Bozuk patata mı yiyorsun?
Bunun durum çok kötü.
Oğlum yeme artık şunu, yeme yeme. Tamam ben sana ekmek atayım, al bende var. Akrabalarımdan ye biraz.
Zod onu yeme dur.
Abi bu ne?
Zod onu yeme dur.
Ekmek, adam ekmeği unutmuş lan fakirlikten. Oğlum ne yapacağız Burak? Zot.
Ben, ben şşş. La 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 la.
Kanka bir fikrim var.
La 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 la.
Ne yaptın oğlum? Oğlum adamın parasını
Kanka gelin gelin.
Ne yaptı lan?
çaldı Burak.
Kanka gelin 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 gelin.
Gel gel gel, adamın parasını çaldı.
Oğlum ne yaptı adam?
Oo şuna bak Burak.
Gel gel gel.
Artık biraz da olsa paramız var.
Oğlum adam cukkalı seçti. Emre al, avında.
Tamam aldım.
Oğlum sen de mi çaldın?
Ben senden aldım. <laughs> Sıkıntı yok.
Benden mi çaldın?
Beyler biraz para ihtiyacımız var. O yüzden hırsızlık yapmamız lazım. Hiç istemesem de hırsızlık yapacağız.
Emir dur. Beyler benim bir fikrim var.
Ne ne?
He.
Madem hırsızlık yapacak, sağlam bir hırsızlık yapmamız lazım. Tam konuşamadım ama siz anladınız.
Büyük girişim.
Anladım.
La Casa de Papel izledim.
Ee, daha yeni mi izliyor? Kaç yıl oldu be?
Gidelim banka soyalım.
Hadi lan.
Mantıklı mantıklı. Ama banka soymadan önce kendimize maske almamız lazım. Gelin. Bu paralarla maske alalım.
Doğru değil. Yüzümüzü saklamamız lazım.
Aa dur dur, fashion diyor. Tamam burada maske vardır.
Beyler burayı ben...
Selamünaleyküm dayı.
Kanka ben şunu alacağım.
Oo.
Bu hiç gözükmüyor.
Oğlum ona paran yetmez, paran.
Beyler nasılım?
Ben de bundan istiyorum.
<laughs>
Oha çok yakışıklı oğlum.
<laughs> Oğlum Eamur'a bak lan.
Zod'un gözleri gözükmüyor, sadece ağzı var.
Az dur benim de denemem lazım.
Oğlum eamr çok komik oldu.
<laughs> Bravo.
Önümü göremeyeyim. Önümü göremeyeyim.
Oğlum Burak bıyığı var kanka. Burak pala bıyık oldu bak bak.
<laughs> Dayı al, paralarını verdim hepsinin. Aa beyler, Green Emerald Bank. Bu bankayı soyabiliriz.
Az dur çaktırma bekle. Az bana bak bana bak yaklaş buraya yaklaş.
Aa dur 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 şeyleri çıkart şeyleri çıkart. Lan bir şey diyeceğim, silahımız falan yok, nasıl soyacağız burayı?
Şimdi sıkıntı yok ekmeğimiz var.
Bilmiyorum.
Oğlum gel.
Allah içeride birisi var kanka. Arkası dönük, gelin.
Bekler beyler bekleyin bekleyin.
Dur dur dur, kamera var kamera var kamera var.
Bir şey yapmayın.
Kanka ben diyeyim ki bir anda girelim.
Dur dur, camdan girelim, camı kır camı kır. Tamam girdik girdik girdik.
Oğlum camda niye gir?
Gel gel gel. Gel gel. Buradan buradan buradan.
Oğlum dengesiz misiniz?
Allah Allah dur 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 kamera bak bekle.
Aa kamera kamera kamera.
Bekle bekle dönünce kamera yapacağız.
Tamam kamera dönüyor kamera dönüyor kanka. Gel.
Kam kamera döndü.
Kır kamerayı, kır çabuk.
Altıdayım altıdayım. Açıkta değilim.
Tamam dur dur.
Altına gir, altında görünmüyor. Tamam tamam altındayım ben. Durun kamerayı kıracağım şimdi. Tam kırıldı kırıldı kırıldı.
Aa kırıldı.
Şu adam bizi görmeden şuraya girelim hadi.
Kanka adam biraz sanki suratıma bakıyor
Hey
Zot burada bir şey var.
gibi.
hey hey eller yukarı eller yukarı hey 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 hey.
Tamam tamam Zot onu sen oyala. Dur dur.
Hey hey seni
O da oyala onu oyala.
Burak level beş
bunu
Burada bir şey var.
K kart buldum. Bununla kasanın kilidini açacağız sanırım.
kaşı
Emir kasaya gidelim.
kaşığım var kaşığım var.
Emir burası kasa herhalde.
Dur dur koyuyorum kartı. Tamam açtı açtı açtı.
Emir gel.
Oo!
Emir gel buradan al.
Tamam da bak
Oo bir sürü para var. Burak hepsini al hepsini al.
Ne varsa alayım ne varsa. Emir şuna bak Emir.
Ne o?
Elmas.
Evet bende de var ondan. Tamam Burak bir şey kalmadı.
Tamam çıkalım.
Gel gel gidelim buradan.
Çıkalım.
Nasıl gideceğiz? İçeride kaldık. Dur şöyle yapayım. Tamam tamam gidiliyormuş gel. Zot hadi gidelim buradan.
Zot çık oradan.
bak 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 bizden bahsedersen kaşığımla geri dönerim, haberin olsun bak.
Zot çık oradan.
Evet duydum, bu adamın kaşığı var, kahverengi gözlü komik şapkalı adam.
Aa beyler herifin kumbarasını da çaldım, hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim. Böyle kuytu bir yere gelin de maskelerimizi çıkaralım. Paraları sayalım. Gel gel gel. Şimdi elimde benim bunlar var.
Oo beyler ne yaptınız?
Baksana.
Kanka benim elimde de bunlar var.
Ve bende de bu var.
Tamam Zot o yeterli. Beyler. Oo taksi.
Aa beyler beyler kafam sıkıştı.
Burak çıkar onu çıkar onu.
<laughs> Lan bırak çıkar.
Kafam. Kafam.
Kafandan çıkar. Kanka çıkar şunu.
Kafam sıkıştı.
Tüh tüh tüh.
Pü pü pü.
Allah davul etsin. Beyler.
Bence de kafanda kalsaydı daha iyiydi.
Kanka taksi var.
Beyler araba alalım.
Aa bekleyin.
Taksi gitmek için araba alalım.
Oğlum niye taksi yapayım?
Bekleyin. Size bir yatırım tavsiyesi vereceğim. Gidip araba alalım ve taksicilik yapıp parayı kıralım.
Oo.
Evet mantıklı.
Evet. Beyler arabacı burası sanırım. Gel gel gel.
Oo kanka araba seçelim güzelinden bir tane ya.
Kanka bir dakika.
Oo şuna bak.
Beyler bekleyin.
Ben bunu çok beğendim.
Kanka bakın şimdi bekleyin. Herkes farklı araba alsın.
Aa mantıklı.
Kendi taksi durağımızı oluşturalım anladın mı?
Kanka ben bunu istiyorum.
Herkes farklı arabayla. Oğlum bu kendini taşıyın. Kimi taşıyacak?
Oğlum ona kim binecek daha? Ben şu kamyonu alacağım.
Bak biri kamyon hangisi?
Bu.
Kanka ben kanka ben büyük taksi alacağım.
Tamam alabilirsin. Sen onu al.
Daha fazla adam için daha daha ekonomi.
Sen minibüsçü ol.
Aynen.
Tamam ben paraları veriyorum.
Ekonomik.
Burak gel şu adama paraları verelim. Abi.
Emir ver. üç üç para ver.
Bu adam McDonald's çalışanı lan.
Abi
Burada ne işi var bunun? Abi biz araba aldık.
biz akız. Biz ak.
Al. Tamam ben arabama bineceğim şimdi.
Evet abi tamam teşekkürler abi.
Oğlum bunun benzini yok.
Abi bir de benzin gönderir misin oradan bize?
Bize bir benzin ver ya. Beyler arabalar çok güzel oldu ya. Baksanıza sarı sarı. Boyattık.
Oğlum tiplere bak lan bizim.
Çok güzel olduk ha.
Benimki araba değil ama yine iyi oldu bence.
Sen aramızdaki en hızlısın.
Oğlum sen niye motor aldın? <laughs> Ne yapıyorsun?
Bak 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 bak.
<laughs>
Göreyim mi hareketleri bak.
Oy.
Oy.
<laughs> Dur lan giriş nerede? Tık tık tık. Oğlum.
Dedikten sonra tık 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 yalnız.
<laughs> Oğlum bu taksicinin bir şeyi var.
Cosplay yapıyor herhalde.
Cosplayci taksici bu. Abi biz e, araba aldık da taksiciliğe başlayacaktık. Sizden bir şey almamız gerekiyormuş sanırım.
Abi ya.
Abi bize sertifika ver.
Sertifikaya gerek yok. Siz artık birer taksicisiniz. Hadi göreyim sizi aslanlarım. Karın yüzde on beşi benimdir ha. Haberiniz olsun.
Lan burası.
Lan niye niye?
Lan bu bizi dolandırıyor.
Oğlum hiçbir şey yap. Onu bırak bırak.
Pardon pardon pardon.
Sinirlendirdin adamı.
Yok az bir cukkalayayım diye şu an bir şey denedim de.
Bak.
Oğlum adam silah çekti. Durun durun. Buradan iş
Oo.
Olsun.
almamız lazım. Para kazanmamız lazım.
Tamam sakin ol. İndir indir adam gibi iş Diye bakalım.
Şimdi bak Bak şşt, tamam hallettik de. Güzel, sıkıntı yok.
<laughs>
Tamam beyler
Bak hemen kafayı
Kafa sallıyor bir de.
gidelim.
okşayadı.
<laughs> Adam,
Hemen okşayadı bak.
<laughs>
adam mutlu oldu lan.
Çakal kardeş.
Adama rüşvet verdim kanka, hadi gidelim.
Beyler şimdi bir şey yapmamız lazım. Burada ayrılacağız ve tek tek müşteri kovalayacağız bu koca şehirde. Ben bizim evin o tarafa gidiyorum. Siz oraya gelmeyin, başka yerlere gidin.
Tamam. Ulan dur.
Gidik.
Ulan dur şeye gireceğim.
Arka taraf benim. Şu bağcılar benim bağcılar. Oralar biliyorum zaten.
Tamam bağcılar senin. Korna basın.
Tamam ben de ben de Fatih'e gidiyorum.
Tüt tüt. Tamam. Oğlum bu ışık niye yeşil yanmıyor be? Oğlum bu ışık yanmıyor.
One hour later.
Allah'ım bu şehrin ışıkları hep bozuk. Neyse geçtim ben. Tüt türü türü. Müşteri var mı? Aa şurada bir müşteri var. Abi taksi lazım. Bırak, hayır onu bırak, o benim müşterim.
Oğlum bir dakika. E, senin müşterin.
Benim müşterim o. Git buradan. Git git.
Tamam dokunmayayım. Tamam dokun bak. Şş, birader bize de var yani.
Birader benim müşterim o.
Gideyim dedim. Tamam.
Ha şamarı yersin.
Allah Allah ya.
Tamam. Beyefendi binin götüreyim sizi. Nereye gitmek istersiniz?
Ben Esenyurt'a gideceğim.
Oğlum bu şehirde yaşayan herkesin sesi de böyle ya. Tamam Esenyurt'a götürüyorum seni. Umarım orada başıma bela gelmez ama neyse. Burak artık müşteri al. Yanlayıp durma. Adam taksicilik mi yapıyor, yarışçılık mı yapıyor belli değil. Allah beyefendi Esenyurt yolları kapalı olduğu için sizi böyle garip yerlerden götüreceğim. Kusura bakmayın. E, gideceğiniz yer biraz uzakta. La bu fabrikayı da yeni yapmışlar ha. Bayağı güzel gözüküyor. Oğlum burası neresi ya? Biraz yavaşlayayım bari. Bir ses geliyor lan. Burak! Burak ne yapıyorsun?
Ne haber? Ne haber abi? Bende müşteri var bak.
Kanka müşterim var, onu götürüyorum. Esenyurt'a gidecekmiş de senin müşteri biraz garip bir müşteri.
Benim müşteri biraz sıkıntı. Cosplay yapayım işte. Oğlum ne oluyor? Müşterime bir şey oldu. Oğlum ne yapıyor lan?
Oo <laughs> adam para saçmaya başladı. Dur toplayayım şunları.
Kanka hazır bana da lazım.
Dur dur ver.
Yeter hepsine de çökme.
Tamam beyefendi geldim. Esenyurt'a yolculuğumuza devam ediyoruz.
Görüşürüz Emir.
Burak görüşürüz. Oğlum burası neresi? Beyefendi getirdim sizi.
Emir adam benim motoru aldı. Emir.
Oğlum bırak bırak. Ya bunları kim taksici yaptı? <laughs> Oho dayı. Dayı ne yapıyorsun? Bırak onu. Dur dur sakin ol. Tamam hırsızlık vakası. Siz polis misiniz? He anladım. Tamam. Teşekkür ederim para için, sağ olun. Aa bu mesleği beğenmeye başladım ha. Aa bir müşteri daha bulsam çok iyi olur ha. Aa Dream Dream. Atla götüreyim seni. Oy YouTuber aldım lan arabama. Bu adam zengindir. Dur şunu biraz dolaştırayım da fazla para versin. <laughs> Eee Dream YouTube kanalı nasıl? Bayağıdır video atmıyorsun ha. Dilimizi bilmiyor musun? Bunu nasıl anladın o zaman? <laughs> Bu adam iyice kolpa olmaya başladı be. Nereye gidecektin sen? Ben sormadım ama. Amerika'ya mı? <laughs> Ben oraya gidemiyorum kanka. Havaalanına bırakayım seni dur. Ben de işte YouTube kanalı açmıştım. Eskiden seni çok izliyordum da artık izlemiyorum. Çünkü hep aynı videoları atıyorsun. Hayır benim gibi. <laughs> Oğlum havaalanı nerede? Aa tamam, tren rayları var. Burada tren bekleyin. Bir ara gelecektir tren ve sizi alıp Amerika'ya götürecektir, tamam mı? Yine anlamadın ama neyse, seni burada bırakıyorum. Taksimetre yüz dolar yazdı. Oo. Oo, paraya bak. Artık çok zenginim. Elmas para verdi bana. Yeni videoya at. Oğlum adam uçmaya başladı lan. Madem uçabiliyordun niye taksiye bindin be? Zot zot ne kadar karın var?
He he. Çok karım var, çok karım var. Bak göstereyim mi sana? Zınk.
Göster göster. Bu ne lan?
Zınk.
Oha!
Zınk.
Oha! Oğlum sen bayağı kazanmışsın.
Ya bak gidiyorum lan.
Ama ben altı elmas kazandım.
Hadi.
Baksana Burak nerede? Ne oldu?
Beyler geldim.
Oğlum bu ne?
Yeni bir iş buldum.
Arkana bir şey sokmuşsun.
Yeni.
Lan bırak.
Tövbe estağfurullah. Yeni bir iş buldum.
Ne buldun?
Nakliyecilik yapalım. Daha çok para kazandırıyor oğlum.
Oha
Boşuna ta
Lan,
evet.
hala taksiyle mi uğraşayım?
lan nakliyeciliği böyle yapmayalım.
Ama böyle aynen aynen.
Kanka.
Gel Zod'un arabanın arkasına takalım. Bak burada bir çıkamaç var.
Hayır oğlum, benim araba büyük.
Nasıl yapacağız az dur.
Aa taktın, tamam.
Aa,
Aa.
Tamam.
hemen.
Tamam beyler o zaman nakliyecilik görevine başlayalım. Oğlum şuna bak lan, arkamızda vagon var. Çok komik gözüküyor.
Oğlum.
Kanka biz ne yapalım biliyor musun? Nakliyeyi alalım sonra alıp kaçalım göndermeden.
Oğlum öyle bir mantık mı var?
Oğlum çok mantıklı he.
Aynen adres doğru.
Beyler sanırım bu evdeki eşyaları taşıyacağız. Kapısı açık. Bu ne?
Neleri alacak şimdi?
Bilmiyorum. Hmm, bayağı bir şey alacağız gibi.
Kanka ben başladım bir yerden almaya.
Oo, alalım kanka.
Dur dur öyle almayacağız. Şöyle Alacağız.
Dur ben halledeyim.
Bak elime aldım, böyle taşıyacağız. Nakliyeciler böyle taşır.
Pardon Eamr.
Hadi gel gel. Tamam kanka koydum.
Eamr bekle.
Böyle dolabı alabiliyoruz mu? Dolabı, dolabı da aldı. Adam <laughs> yok etti dolabı.
Dolabı.
Dur dur şunları da alalım şöyle. Tamam. Gelin gelin. Oy belim ağrıdı ha. Burak belim ağrıdı.
Dur Eamr dur. Küçülteyim şunu.
One hour later.
Beyler hadi. Zot atla atla.
Lan beni alma.
Gel gel atla.
Geldim beyler geldim.
Oğlum en arkada V I P gibi hissedeyim kendim. Baksana benim olduğum yere.
Oo sen nereye gittin oğlum?
Oo.
Vallahi çok iyiymiş bak.
Burak nasılsın ben?
<laughs> İyiyim ben. Sen nasılsın ben?
Burak nasılsın ben?
Dur yemek yiyeyim araba. Allah! Arabada yemek yiyemiyormuşuz.
Allah.
Dur dışarıda yiyip geliyorum.
Eamr abi.
Dur lan ne oluyor?
Lan abi götür.
Oğlum araba gitti. Kanka arabaya ne oluyor? Allah kaza yaptık ya.
Eamr.
Oğlum binemiyorum arabaya, binemiyorum.
Ya buna vermemem gerektiğini biliyordum ya.
Abi buna niye araba verdiniz siz ya?
Dur şunu şöyle koyayım. Tamam getir onu. Onu da arkasına koy.
O ne kadar kassın ben.
Tamam gel.
Eyvallah men.
Gidiyoruz gidiyoruz.
otuz metre sonra sağa dön.
Zaten bir tane yol var. Solda gidiş yok.
Ya
İşte o yüzden
Allah.
bu kurbağa navigasyon kötü ya.
dedim. <laughs> Beyler indirin malları indir.
Tamam eşyaları e, eşyaları içeri yükleyin.
Abi içeride misiniz? Sayın bezmenler.
Malları indir.
Sayın Bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Aa açıldı tamam.
Oo merhaba.
Merhaba merhaba. Az çıkın da beyler götüreyim de çalışmaya başladık.
Tamam gir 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 hadi çalışmaya başlayalım hadi hadi.
Pardon pardon.
Ben de getiriyorum.
Kolay gelsin abi. Abi bir su yok mu ya? Vallahi dilim damam, damağım kurudu ya.
Sarı kola var mı abi, sarı kola? Ben sandığı dur nereye koyuyoruz? Çekmece diyor.
Abi çekmece, ben koydum çekmeceyi.
Tamam.
Aa eyvallah abi. Ya Yağmur suyu ver.
Dur dur dur. Sandığı böyle koydum vallahi ya. Şuraya bilgisayar koymamız gerekiyormuş. Koydum. Buraya yatak diyor. Dur yatak. Aa pembe yatak var. Bu adamın bir eşi olmalı. Tamam. Bu ne oğlum, bilgisayar koltuğuna bak. Böyle bilgisayar koltuğu mu olur?
Oğlum bu şey işte.
E dur la bir, bir lol atayım la bir lol atayım. Bir az
Bizim
Ya yeter
bekle.
arkadaş.
bile lol lol lol.
Ya tamam ya tamam ya tamam ya.
Sandığı nereye koyacaktık? Ben buraya koydum ama.
Abi bakın sarı kulağım var. Alın.
Oo sarı kola.
Biraz kırmızı bu ama.
Bırak bırak bana onu. Oh al bırak iç sen. Ben içtim bir yudum. Tamam nakliye işi bitti. Nakliye işi bitti. Beyefendi neredesiniz? Beyefendi kaçtı herhalde.
Görüşürüz abi. Biz işimiz bitti, biz gidiyoruz.
Oğlum.
E, parayı alalım lütfen. Oo elmas para verdi. Kanka elmas verdi. Kaç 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 kaç.
Emir parayı aldın mı? Emir hazır gidelim.
Aldım aldım aldım. Gidelim gidelim.
Kolum ağrıdı.
Hadi gidelim.
Arabanın üstüne mi yükledin onu?
Olduğum durumdan hiç memnun değilim. Yanlışlıkla.
<laughs> Oğlum nasıl becerdin onu?
Tamam orada dursun. Onu nasıl başardın hiçbir fikrim yok. Arabanın üstüne koymuş. Aa pastane. Beyler durun. Nakliyecilikten de bu kadar. Bence dükkanımızı açalım. Kendi dükkanımızı.
Olur.
Oh.
Oğlum şu arabayı bırakın. Ne kadar kaslısınız tamam.
Ben daha uğraşamam. Burayı alabilir miyim ya?
Burak sen bulaşıkları yıka. Ben yemekleri yapayım. Zot sen de yerleri paspasla.
Ben kola almaya gidiyorum beyler o zaman markete. Gelirim birazdan.
Bir dakika buraya geldik de böyle. Biz burayı satın almadık ki.
Dur dur az bekle. Şş, ben hallettim onu. Senin haberin yok da dur anlatayım. Şş, bak şimdi bizim bir dükkana ihtiyacımız var. Sen dükkanda gördük beğendik.
Ne kadar para vereceksin?
Ee, üç bakır bir tane de platin.
Bu kadarı yeterli değil kurbağa. Çok az bu.
Bak sonu yarımı yaptım sana ona göre.
Ben istemiyorum, istemiyorum, kabul etmiyorum lan.
Kabul edeyim mi?
Bu dükkanı bu kadar ucuza veremem.
Oğlum neye etmiş? Oğlum hayırdır lan bize iş mi koyuyor?
Sesim şey oldu bak. Ah dur, tamam al senin olsun dükkan.
Bize iş mi koyuyorsun sen? Bize iş mi koyuyorsun?
Al al.
Bize iş mi koyuyorsun sen? Neyse işte öyle Emir. Yani sen çok bir şey olmadı.
Ha, oğlum sen ne uyanık adamsın lan.
Parasıyla aldık. Parasıyla.
Harbi iyi yapmışsın ha.
Beyler geldim. Beyler geldim. Kola aldım. Köfte aldım. Bir sürü kola aldım.
Oğlum bu niye pasogar maskesiyle geziyor böyle?
Bir şey diyeceğim.
Kanka para vermemiş olabilirim.
Umarım para vererek aldın.
Ee, al bir kola daha al.
Oğlum adam hiçbir şey para vermiyor. Zengin olduk neredeyse.
Oğlum bu adam vallahi iyice vallahi cıvıttı bak yeminle içeri atacaklar bizi.
Kanka kanka eski alışkanlık ya biliyor musun? Mesleki deformasyon.
<laughs>
Tamam ilk müşterimizi bekleyelim hadi. Oğlum bir helikopter indi kapıya. Bir şey birisi geliyor. Aa mister Beast.
Oğlum nasıl lan?
Kanka mister Beast geliyor.
Oğlum mister Beast mi geliyor?
Ne?
mister Beast Bey. Buyurun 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 efendim.
Vay anam vay babam vay anam gel gel hoş geldin sen vay hoş.
Vay anam vay babam girin girin girin.
Evet evet buyurun lütfen. Ee, siz şu masaya alın. Evet, bir kola içer miydiniz? Buyurun.
Ne istersiniz beyefendi? Ee, size Ekmek vereyim. <laughs> Allah, kolasını da aldım. Alın ekmek. Alın kola.
Oğlum herife köfte ver.
Adamı şey yap.
Oğlum herife köfte ver,
Adamı stres
Köfte
köfte ver.
sokmayın adamı.
köfte kalmamış bende. Burak köfte versene adama.
Bırak herife köfteyi ver lan.
Oğlum e, oğlum köftem yok köftem.
Lan.
Tamam, bir kola daha için köfte gelene kadar alın. İlk müşterimiz mister Beast, çok saçma ama çok iyi.
Kanka sıkıntı yok.
Evet mister Beast Bey, buyurun köfteniz. Biraz biraz kirlendi ama bir şey olmaz umarım.
Gerekli işlemleri ben yaptım.
Buyurun.
Oğlum adama özel mekanı kapattık. Beyefendi sizin için yaptık.
Aynen öyle.
Bunlar bu arada müessesemizin ikramıdır. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Zaten size de koymaz bunların ücreti de neyse. İyi mi dedim kötü mü dedim bilemedim neyse. <laughs> Ne istersiniz başka?
Evet buyurun, size özel e, buzdolabımızdan bunu çıkardık. Tam otuz yıldır orada duruyordu.
Az dur az dur az dur az dur. Canımı al. Canımı al.
<laughs> Ya bırak dur dur dur.
Vallahi can. Vallahi can.
Dur.
Yeter ki para ver. Yeter ki para ver. Ne
Lan
Lan Burak yedi!
olur.
oğlum şamar yedi.
Burak yedi!
Burak yedi.
Eh, arkadaşlar Burak için üzgünüm. Alın size bir ton para vereyim.
Ee, olur olur helikopteri de isteriz ama helikopterim olsun istiyordum hep.
Ee, evet tabii ki. Kabul kabul. Kabul.
Oho! Kanka mister Beast para yağdırıyor.
Lan bu ne? Burak ölümün boşa değil evlat.
Bence Burak'tan daha iyi. <laughs> Neyse. Hadi gidelim, helikopter süreceğim ben. Helikopter. Zot bin arkama.
Kanka bir piyasa yapalım ya. Hadi git git.
Hadi hadi hadi. Zot ben helikopter kullanmayı bilmiyorum. Sen kullan al.
Ben mi? Tamam.
Tamam arkaya bindim ben.
Emir bin.
Bindim.
Emir uçuyoruz evlat.
Gidelim, çok zengin olduk, bir sürü paramız var.
Gidiyoruz.
Oha çok iyi. Burak seni özlemeyeceğim dostum çünkü çok iyi hayat.
Emir, <laughs> Emir şöyle uzaklara doğru gidelim evlat.
<laughs> Gidelim bro. Dünyanın sonuna, sonuna geldik.
Emir yakıtımız bitti Emir. Emir yakıtımız bitti.
Yakıtımız mı bitti? Hayır. Kanka zengin ölmek istemiyorum. Daha yeni zengin oldum. Dur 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 dur.
Kanka hayır, yakıtımız bitti.
Kanka aa, uçaktan düştüm. Hayır.